Arkadaşlar merhaba. Arkadaşlar merhaba. Bugün yepyeni bir içerikte tekrar beraberiz. Küçükçekmece Cennet Mahallesi'nde bulunan Türkiye Tarım Kredi Kooperatifi Marketleri zincirinin bir mağazasındayız. Bu marketler zinciri 2017 yılının Mart ayında Ankara'da kurulmuş. Ankara'da merkez market olarak hizmete başlamış. 2020 yılından sonra anonim şirketleşmiş. 17 hizmet noktası, 1850 dağıtım noktası ve 800 bin çiftçi üyesiyle, ortağıyla hizmete başlamış. Genelde bu marketin ana ürünleri arasında organik ürünler var. İşte hububat var, et var, peynir çeşitleri, yoğurt çeşitleri var. Mesela bugün bir indirimdeydi. Sanıyorum patates 6.45, soğan 5.95, 3.95 civarındaydı. Gün ve gün bazen bu tarz indirimleri yakalayıp kaliteli ürünleri almak mümkün. Bu mağazanın en büyük özelliklerinden biri çiftçiden elde ettiği ürünleri kendi fabrikasında paketleyerek ve kontrol ederek halkın beğenisine sunuyor. Çok güzel ürünler var içeride. Manav reyonu var. Etlerle alakalı bir bölüm var. Bunun haricinde hububat ürünleri var. Fiyatları da gayet uygun. Mesela içeride helva çeşitlerini gördüm. Çok geniş bir yelpazeye sahip. İşte kendi çaylarını üretmişler. Kendi yoğurtlarını üretmişler. Sağlıklı ürünler, hepsi kontrolden geçmiş ürünler. Gönül rahatlığıyla alınabilecek ürünler var. Şimdi hadi bakalım bir girelim içeri, şöyle bir dolaşalım. Unutmadan şeyi de söylemek istiyorum. Engelli girişine önem vermişler. Engellinin içeriye erişimi çok rahat bir şekilde oluyor. İçeride görüşelim. Hadi bakalım. Girişte böyle bir kasamız var. Burada havlu ürünleri, peçeteler, tuvalet kağıtları var. Islak mendiller. Burada bir dana konservemiz var. Kıyma konserve. Fiyatları 45,50. 800 gram. Çok uygun. Bir de kuşbaşısı var bunun. Yağ çeşitlerimiz yaklaşık hepsi var. Fakat Tarım Kredi Kooperatifi'nin ayçiçek yağı özellikle tavsiye ediyorlar. 5 litrelik fiyatı 153 TL. 2 litrelikleri var. 1 litrelikleri var. Anadolu'dan gelen lezzet adı altında satılıyor. En ağır toplarından biri hububatlar. Nohutumuz var. Baldo pirincimiz var. Kuru fasulyemiz, sıra fasulyemiz. Bunlar hep tarım kredi kooperatiflerinin olmazsa olmaz ürünleri. Çeşit bir hayli fazla burada. Kırmızı mercimek var. Barbunya var. Mısır var. Osmancık pirinci var. Yine Anadolu Tarım Kredi olarak geçiyor. Bir hayli çeşit fazla. Her türlü kilogramını bulmak mümkün. 1 kilo, 2 kilo, 5 kilo. Un çeşitlerimiz var. Yine Anadolu Tarım Kredi'nin bir markası bu. 5 kiloluk çeşitleri var. 2 kiloluk, 1 kiloluk çeşitleri var.
Hoş geldin.
Yine Tarım Kredi Kooperatifi mağazalarının
Aynen Hanım bakar mısın? Abi geldi.
Zencefil, kuş üzümü, karabiber, kırmızı biber, pul biber, bu tarz ürünleri var. Yine mavi haşhaş dedikleri 70 gramlık bir ürün.
Hayır hayır.
Bu tarz ürünler bir hayli fazla. Köri var, Hindistan cevizi var,
İki tane getirdin değil mi?
çörek otu var, isot biberi var, karabiberi var, Hindistan cevizi var. Bunlar hep Tarım Kredi Kooperatifi'nin tesislerinde çiftçilerden toplanıp paketlenmiş ürünler. Burada yine Tarım Kredi Kooperatifi'nin dondurulmuş patatesleri var. Garnitürler var. Fiyat olarak gayet uygun ürünler.
Diyor da bakayım abi yine de ben de yanlış yazdım ya.
Gezerek daha uygun fiyatları edinebilirsiniz. Haşhaş ezmesi var.
Aa, bir yazmışım ben, iki yazmamışım ben. Bir yazmışım abi.
Baharat çeşidi oldukça bir hayli fazla. Yine Tarım Kredi Kooperatifi'nin süt ürünleri, tam yağlı yoğurdu var. Tabii 1 kiloluk, 2 kiloluk, 3 kiloluk ürünleri var. Bunlar çok sağlıklı ürünler.
Abi ya ben iki tane olacaktı iftarlık, bir tane demişim. Bir tane daha baba geliyor almaya.
Yine Tarım Kredi Kooperatifi'nin peynir çeşitleri var.
Ha çıktı şimdi geliyorum ara dedim hazırlasın dedim alayım dedim.
Klasik peyniri var. Erzincan tulum peyniri var.
Kusura bakmayın abi ya.
İzmir tulum peyniri var.
Aynen.
Peynir çeşidi de bir hayli fazla. Bunların haricinde tabii farklı markalar da bulunduruyorlar. Müşteri geldiği zaman bir takım eksiklerini giderebilsin diye. Torku'nun ürünleri var. Bunları da sergiliyorlar. Yine Tarım Kredi Kooperatifi'nin hellim peyniri var. Torku'nun beyaz peyniri var. Tarım Kredi Kooperatifi'nin çok yoğurt çeşidi var. Yarım yağlı, tam yağlı, 1 kilo, 2 kilo gibi. Fiyatlar da diğer marketlere göre bana uygun geldi. 2 kiloluk 16,35 yarım yağlı. Tarım Kredi Kooperatifi'nin çok özel bir bölümü daha var burada. Burada tahin helvası, fındık ezmesi, yer fıstığı kreması, keçi boynuzu özü, bu tarz ürünleri bir hayli çeşit olarak fazla. Ballar var.
Yine Ankara balı dediğimiz bir balı var. İşte zeytin çeşitleri yine Tarım Kredi Kooperatifi'nin fabrikalarında kutulanmış, paketlenmiş. 2 kilolukları, 900 gramlıkları, 400 gramlığı çeşitli gramajlarda paketlenmiş, konserve haline getirilmiş veya kavanozda sele zeytini dahi var. Reçel çeşitleri bir hayli fazla yine Tarım Kredi Kooperatifi'nin. Yine kendileri bunları paketlemişler, ambalajlamışlar. Mesela şöyle bakarsak tatlı üzüm pekmezi, organik üzüm pekmezi yukarıda, organik Hindistan cevizi yağı, tahin, tatlı üzüm pekmezi. Bu ürünlerin hepsi Tarım Kredi Kooperatifi'nin kendi bünyesinde ambalajlayıp, kontrol edip satışa sunduğu ürünler. Mesela fırında helva yapmışlar. Bu da enteresan ürünlerden biri. Helva çeşitleri bir hayli fazla. Sade helvası var. Keçi boynuzu tahinli var. Fıstıklı helvası var. Cevizli helvası var. Var da var. Adamlar bütün çeşitleri koymuşlar. Bademli helvası var. Helva çeşitleri de bir hayli fazla. Çok şık ambalajlar, sıhhi bir şekilde satışa sunulmuş. Yine kendi ürünlerinden köfte var, kuşbaşı var, kıyma var. Bunlar hazır paketlenmiş, veteriner kontrolleri yapılmış, satışa sunulmuş. Gayet güvenilir ürünler. Fiyatlar da bir o kadar uygun gibi geliyor. Dana kuşbaşı 43,50. Dana kuzu satır köfte tabak 39 lira. Sanıyorum gramları yarım kilo civarında. Burada bisküvit ürünleri sunmuşlar. Vatandaş ihtiyaçlarını buradan geldiği zaman görebilsin diye. Makarna çeşitleri çok fazla.
Dışarıda daha yüksek fiyatlara makarna alırken burada daha ucuz fiyatlara makarna bulmak mümkün. Çeşit de fazla. 4.15'e makarna var. 5.90'a makarna çeşitleri var. Arpa şehriyeleri var. Yine Anadolu'nun ürettiği spagetti ürünleri. Bunlar da Tarım Kredi Kooperatifi'nin ambalajlayıp satışa sunduğu ürünler. Onun haricinde yine Tarım Kredi Kooperatifi'nin domates salçası, bezelye konservesi ve garnitür çeşitleri var. Fiyatları da dışarıdaki oranlara rağmen çok iyi duruyor, şık duruyor. Tatlı biber salçası var. Kavanozda ve konservede. Onun haricinde Tarım Kredi'nin yapmış olduğu, paketlemiş olduğu, kendi üretimleri olan çay çeşitleri var. Kendi paketledikleri çay çeşitleri var. Türkiye Tarım Kredi Kooperatifleri diye. Sirke çeşitleri var. Yine Tarım Kredi Kooperatifi'nin yaptığı. Onun haricinde alternatif çay ürünleri de bulunuyor. Yine burada Filiz Çay Tarım Kredi Kooperatifi'nin bir ürünü var. 500 gramlık ilk hasat diye bir ürünleri var yine çay olarak. Karadeniz çay paketlenmiş. Yine kendi paketledikleri ürünler. Yine çiftçiden sofraya gelen bir takım ürünler. Burada bitkisel bir takım ürünler var. Farklı markaları da içermişler. Yine Türkiye Tarım Kredi Kooperatiflerinin bir takım kurutulmuş meyveleri var. Kuru yemişleri var. Mesela kurutulmuş Trabzon hurması, çıtır elma kurutulmuş, Antep fıstığı, badem içi, yine badem içi, kurutulmuşu ve çiğ olarak mevcut burada. Burada poşetlerde fındıklar paketlenmiş. Yine leblebiler paketlenmiş. Kuru yemiş ürünlerinde fazlalıklı ve çeşitli olarak burada bulmak mümkün. Karışık kokteyl kuru yemişleri var. Gün kurusu kayısı dediğimiz bir kayısı çeşidi var. Gün kurusu Kayısı dediğimiz bir kayısı çeşidi var. Kuru incir var. Çekirdeksiz kuru üzüm var. Yine kabuklu ve kabuksuz fındık ürünleri. Kuru yemiş olarak yine çekirdek çeşitleri, ceviz, ay çekirdeği, yer fıstığı, kabak çekirdeği, az tuzlu, çiğ diye bir takım çeşitlere ayırmışlar. Vakumlanmış yine Tarım Kredi'nin fındık çeşitleri var. Kavrulmuş, kavrulmamış bir takım çeşitleri var. Manav reyonunda armut, portakal, mandalina. Burada yine bir slogan var bizi karşılayan, dalındaki gibi katkısız diye. Tabii ki hoş bir vecize bu. Hoş bir slogan olmuş. Burada armut çeşitleri, portakal çeşitleri, narenciye çeşitleri, greyfurt var, mandalina var, yeşil elma, kırmızı elmamız, yeşil elmanın Starkin ve Golden cinsleri var. Domatesler seçilmiş, direkt çiftçiden mağazalara sevk edilmiş, sıhhi bir şekilde gelmiş. Çeri domatesimiz var. Kapya biberimiz var. Sivri biberimiz var. Limonumuz var. Kabak var. Havuç var. Muzumuz var. Kivimiz var. Burada yine greyfurtumuz var. Fiyatı da gayet uygun gözüküyor. 5 lira gibi. Güzel seçilmiş ürünler bunlar. Arpacık soğanımız var. Kırmızı soğanımız var. Sarımsak çok hoş paketlenmiş ve çürüksüz çarıksız duruyor. Bunlar hep Tarım Kredi Kooperatifi'nin hasat ettirdiği ve paketleyip veyahut da zincir halinde getirdiği ürünler. Yine Tarım Kredi Kooperatifi'nin Anadolu pastalık, böreklik buğday unu var. Bunların fiyatlarını göreceğiz. Yine burada makarna çeşitleri bir hayli fazla. Fiyongundan düdüğüne kadar, spagettisine kadar bir takım ürünler var. Bu tarz ürünlere de yer vermişler. Gelen müşterisi mağdur olmasın, eksiklerini buradan tamamlayabilsin diye.
Mesela Tarım Kredi'nin tekrar bir ürününü gördüm burada. Türk kahvesi var. 9.80 fiyatı var. Bunlar kaç gram bilmiyorum. 100 gramlıkmış. Çok hoş ürünler bunlar. Yine sağlıklı bir şekilde paketlenmiş. Türk kahvesinin konserve kutusu tarzı kutulara konmuş. Yine Türk kahveleri var. Enteresandır. Organik alıç sirkesi var. Organik üzüm sirkesi var. Nar ekşisi var. Bunlar hep Tarım Kredi Kooperatifi'nin kendi üretmiş olduğu ürünler. Yine Tarım Kredi Kooperatifi'nin burada enteresandır ki çikolatalarını görüyorum. Bir şekilde ürettirip paketlenmiş. Yine Tarım Kredi Kooperatifi'nin kontrolü altında yapılmış. Altta Torku'nun ürünlerini de görüyorum. Bunun haricinde bir takım atıştırmalıkları da buradan temin etme şansına sahipsiniz. Her taraf pırıl pırıl, tertemiz, düzenli bir mağazacılık anlayışı var. Ben keyif aldım bu mağazayı gezmekten, alışveriş yapmaktan. Çok uygun fiyatlı olan şeyler var. Tabii ki sektörde aynı şeyler, aynı fiyatlarda satılan şeyler de var ama tekrar belirttiğim gibi insanlar girmişken bütün eksiklerini tamamlasın, mağdur olmasın diye bu tarz ürünlere de yer verilmiş. Umuyorum daha ilerideki tarihlerde Tarım Kredi Kooperatifi ürün yelpazesini daha çok hale getirip bütün ürünlerden oluşan mağaza sayısını arttırır. Fiyat olarak bir unlarımıza bakalım. 2 kilo un 17.50. Tabii ki bunlar yüksek kaliteli ürünler.
Hiçbiri aynen suyu bir keskin.
İçecek çeşitlerine de yer verilmiş. Her türlü meyve suyunu alabilmek mümkün. Mesela 6,5 liraya şeftali suyu satıyorlar. Benim için çok uygun bir fiyat. 10-12 liraya alamıyorum.
Ayrıca Türkiye Tarım Kredi Kooperatiflerinin Ramazan için özel olarak hazırladığı erzak kolileri var. Bunlar bir hayli revaçta olan satışta hızlı gidiyor. Çok taliplisi var. Kasa bölümümüz yine çok temiz bir şekilde güler yüzlü çalışanlar, kibar insanlardan oluşmuş. Özellikle seçimleri yaparken özen göstermişler. Böyle bir mağazamız.